Ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Beşiktaş maçına artık birkaç gün kaldı ve takımda neler yaşanıyor? Son durum ne? Sakatlar kim? Nwakaeme'de son durum ne? Çok fazla mesaj var Nwakaeme ile alakalı. Artı Pedro ile alakalı dün bir video çektik. Oyuncu isteyenlerin olduğunu söyledik. Özellikle Benfica takımı kancaya attı dedik ve yeni bir iddia daha ortaya atıldı. Bunu da şimdi sizinle beraber değerlendireceğimiz gene dolu dolu sonuna kadar izlemenizi istediğim bir video ile karşınızdayım. Şöyle bir beğeni butonu yıkılsın arkadaşlar. Takip etmeyen dostum kalmasın lütfen. Şimdi e, dün çok güzel bir galibiyet aldı altyapımız, U on dokuzumuz. Bir önceki videomda detaylı açıklamalarımızı yaptık. Yo, röportajlarımızı, pardon yorumlarımızı yaptık. İzlemeyenler varsa bir önceki videomuzda izleyebilirler. Özellikle Eren'in sunumu, Eren'in paylaşımlarını eleştirdik. Eren'in işte o taç çizgisi muhabbeti. Biraz güldük, biraz eğlendik, eleştirimizi yaptık. İzlemeyenler için bunu hatırlatıyorum. Altyapımızı on dokuz takımımızda oynayan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Coğrafya kaderdir, kaderimi Trabzon topraklarına yazan Allah'a şükürler olsun demiş. Ee, <laughs> güzel bir e, cümle, güzel bir paylaşım. iki bin yirmi üç yılında yapmış, baktım. Ve e, bu tabii ki de paylaşım ciddi anlamda ses getirdi. Herkes tarafından da helal olsun dendi. Yani Trabzonlu olmaktan, Trabzonspor'da oynamaktan mutlu olan adamlarla önümüze bakmamız lazım. Yani burada mutlu görünüp iki gün sonra gittiğinde e, beklenmediğimiz şekilde açıklamalar gelince ters etki olabiliyor, şok etkisi yaratabiliyor. Ama burada oyuncunun bu paylaşımını sizinle beraber paylaşmak istedim. Şimdi takımımızda son durum ne? Nwakaeme'nin bir sakatlığı oldu arkadaşlar. Alt adelesinin arkası hemen. Alttaki alt bacağının hemen arkası. Aşil tendonun hemen üst tarafı diyelim. Orada bir yırtık. Bu Marek Hamšík'te de gerçekleşmişti hatırlıyorsanız. Aynı bölge. Bir önceki sakatlığı oradan değildi ama o bölge sakatlandı. Alt adele sakatlığı çok zor iyileşir. Hemen hemen koşuları çıkarken hep bir parmak ucuna yaptım mı orası böyle bir gerilir, bir batar. E, topa vurduğun zaman orası böyle bir tutar, kendisini korumaya alır. Onu hep hissedersin. Orada sanki bir şey tutuyormuş gibi hissedersin. Onun orada güzel bir masaj, güzel bir tedavi, güzel bir rehabilitasyon geçirmesi gerekiyor. Orası iyice açılmadan tekrar başlayınca da tekrar kopuyor. Ben burada bu sakatlığı futbolumun son döneminde bir iki kere arka arkaya yaşadım. Ne zaman böyle hafif ağrılı risk edeyim dedi, tekrarlıyor arkadaşlar. Burası çok gıcık, sinsi bir sakatlık. Nwakaeme'nin sakatlığı da sinsi bir sakatlık. Çünkü o kas grubumuz çok güçlü olmuyor. Tam orada yapışma yerinde oluyor ve orası çok hassas bir şekilde gidebiliyor. Nwakaeme'nin durumu bu. Beşiktaş maçında kesin yok arkadaşlar. Soruyorsunuz. Nwakaeme Beşiktaş maçında kesin oynamayacak. Bunu bir kere de söyleyelim. Okay'ın durumu ne? Okay takımla beraber çalışıyor. Bu Okay'ın oynama ihtimali de çok düşük. Ama kadroya girebilir deniliyor. Ona bakacağız. Sonuçta bir iki hafta oldu Okay başlayalı. Okay antrenmanlarına devam ediyor.
Okay'ın herhangi bir problemi yok. Büyük ihtimalle kadroda olacak ve maça götürülecek deniliyor. Tabii Forcirelli'yi aldık. O Mendy oynuyor. Şimdi Okay'ın, Ozan'ın, Lustram'ın vitesi yükseltmesi gerekiyor. Bir rekabet olması lazım. Yoksa iki oyuncu da yedek. Ozan Tufan da yedek kalacak. Okay da yedek kalacak. Forcirelli'nin performansına göre. Bu maçta Mendy geliyor. Mendy'nin yanında Umut Güneş'i oynatmadı teknik direktörümüz. Mendy ile Ozan Tufan'ı yan yana koyacağını düşünüyorum. Galatasaray maçındaki taktik gibi düşünün. Galatasaray maçında Ozan iki tane atmıştı hatırlayın. Hani bir de ben Beşiktaş maçından hiç çekinmiyorum. Takımımız iyi oynuyor, kötü oynuyor, eksik var, artısı var. Hiç çok şey yapmıyorum. Bizim takımımız hep bu maçları iyi oynadı. Ölü halimizle bile biz hep iyi oynadık. İnşallah gene öyle oynayacağız. İnşallah diyorum. Çünkü hep futbol bu. Her an her şey olabilir. Bir erken gol yiyorsun, olmuyor. Seni kaleci Uğurcan Çakır çoğu maçta tutuyor. Bu maçta tutamazsa sıkıntı yaşayabilirsin. Sonuçta o da insan, robot değil, makine değil. Her gelen topu kurtaramaz yani adam. Adam en son maçta penaltı da çıkarttı. Daha ne yapacak Uğurcan Çakır? Burada böyle bir durumumuz var. Draguş'u çok fazla merak ediyorsunuz. İyi bir Draguş'u burada oynattığımızda sezon sonu çok da güzel paraya satabiliriz. Bu potansiyeli var Draguş'un ama Draguş'un da şöyle bir e, durum var. Hala idmanlara başlamadı. Bu çok ciddi anlamda bir handikap. Uzun bir süredir idmana çıkmadı. Normalde bir futbolcu on gün on beş gün arasında bir idman yapmaz, takımdan ayrılırsa sil baştan abi. Tekrardan başa dönersin. Onu sizinle beraber söyleyelim. Çünkü on on beş günlük süre iyi bir süre ve sen sıfıra dönersin ve burada da uzun zamandır yok oyuncu arkadaşlar. Uzun zamandır yok oyuncu Draguş. Yani Şenol Hoca bir idmana çıktı dedi. İlk önce şöyle oldu. Oyuncu grip oldu. Hastalandı. Geri geldi. Milli aradan sonra biz Draguş'u bir daha toparlayamadık. Düz koşularına başladı derken adamda bir yırtık oldu. Bir şey oldu. İçeriye gitti ve bir daha da gelmedi. Net bilmiyorum ama neyi var neyi yok. Kimseden bir açıklama gelmiyor. Ağrıları var, şusu var, busu var deniyor. Yani oyuncu problem çıkartmıyor. Yanlış anlaşılma olmasın. Oyuncu oynamak istiyor ama durum bu şekilde. Şimdi arkadaşlar Pedro çok değerli bir oyuncu. Gerçekten çok değerli bir oyuncu. Dün Nevzat Başkan bir açıklamada bulundu. Genç oyuncuları alacağız, oynatacağız, satacağız, para kazanacağız dedi. Potansiyeli olan oyuncuları bulacağız, alacağız, oynatıp satacağız dedi. Hem başarıya götürecekler bizi hem de alıp satacağız işin sonunda. Planlamamız bu şekilde dedi. Ve ben de e, bu stratejideki e, olayların tutmaya başladığını görmek beni de mutlu ediyor. Çünkü niye? Bakın Pedro. Normalde Boavista'dan getirdin, sen Pedro'yu getirdin. E, Benfica o ara bir teklifte bulunuyor mu bulunmuyor mu haberler çıkmıştı hatırlayın. Çat bugün tekrardan Benfica haberleri. Yurt dışı haber kaynaklı. Bize ulusal medya yazdı bunu. Daha sonra bizim yerelimiz aldı. Daha sonra da ulusal medyada da çıkan bir haber bu. Önce ulusal medya yazdı. Bunun ilk kaynağı medya olarak hani ulusal mı yerel mi ulus şey mi yani yurt dışı mı onu ben bilemiyorum ama haberin çıktığı yer de önemli. Bazı zamanlarda böyle bir şey olmuyor. Bizde birisi çıkıyor bir haber atıyor, işte gündem oluyor. Oradaki de diyor ki aa, Türkiye'de böyle bir gündem olmuş, böyle böyle bayağı da var, alayım ben bunu burada kullanayım diyor. Nasıl biz yurt dışındaki haberleri çat alıp burada kullanıyorsak onlar da buradaki haberleri alıp kullanıyorlar. Pedro'nun da böyle bir transferi söz konusu. Sezon sonunda çok bence önemli bir iddia bu. Benfica'nın sözleşme teklifinde bulunacağı, bir hazırlık yaptığı, oyuncuyu bitirmek için görüşmelere başlayacağı söylendi. Benfica takımının Pedro için. Pedro için çok güzel bir haber. Oyuncu e, ülkesine dönecek. Milli takım kapısı da açılabilir Pedro. Ya Pedro çok farklı bir oyuncu ama Pedro'nun ben savunma anlamında zafiyetleri olduğunu görüyorum. Ya Eren'den bir tık daha iyi gözüküyor şu anda. Evet, Pedro yetenekleri var. Çabuk topla gidiyor. Şutları çok iyi. Skora katkı sağladı son haftalarda ama defansif anlamda pozisyon hatası da yapan bir oyuncu. Yani bunu azaltması lazım. Büyük takımlarda oynamak için, yani daha çok büyük takımlar derken Benfica'da, Milan'da, Real Madrid'de büyük takımlarda oynamak için buradaki yaptığı hataları yapmaması gerekiyor ki bizde de çoğu zaman kaldırmıyor, eleştiriyoruz. Hani daha çok vizyonunu yukarıya taşıyabilme adına, kendini yukarıya taşıyabilme adına, yani daha büyük kulübe gidebilmesi için tamam bizde bir şekilde hücum hücum bir şekilde kapatıyor, çabukluk diyorsun falan ama orada rekabet anlamında da çok fazla alternatif olacak ve orada bir hata yaptığında ikinci maça çıkma şansı çok zor. Çünkü kenarda bekleyen adam da milli takım seviyesinde kendisini ispatlamış bir adam olacak, oyuncu olacak ve burada da Pedro ile alakalı böyle bir iddia var arkadaşlar. Bunu da sizinle beraber paylaşmak istedim. Trabzonspor takımımızın gündemini aktardım. Beşiktaş maçı öncesinde detaylı bir video zaten çekeceğiz. Hiç merak etmeyin ama bence bu çok flash bir gelişme. Oyuncu için teklif hazırlığı yapılacak haberleri bile insanı heyecanlandırmıyor değil arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir paylaşım yapalım. Valla Beşiktaş maçı geliyor, yaklaşıyor. Ne olacağını göreceğiz ama hemen hemen savunma hattımız belli artık. Mustafa Eskihellaç çok iyi bir performans sergiledi. Merkezde Mendy'nin yanında ben Ozan'ı bekliyorum. Galatasaray maçındaki gibi Ozan'ın ya duran toplardaki üstünlüğü, oyundaki oyunda inşallah olur. Çok iyi değildi ama Nwakaeme'nin yokluğunda kim oynayabilir? Onu birazcık konuşalım. Banko Zubkov oynar bence. Visca'yı sola atar, sağ tarafa Zubkov atar. Değişken oynatır onları. Muhammed Şam'ı ona çakar, ileride Banza'yı çakar. Bence bu şekilde oynar Trabzonspor takımımız arkadaşlar. Sizler de yorumlarınızı yapın. Sizler de değerlendirmelerinizi yapın. Benim yorumum bu şekilde. Trabzonspor takımımızın gündemini sizlere aktardım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Lütfen takip edin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Nokta dahi olsa yorum yazmanız bizim için olumlu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.